Hepinize merhabalar. Bugün adını koymadım bir seri çekiyorum ya. Adını koymadım. Şimdi bu seri hani size geçen videomuzda film sizlere şey anlatıyordum. Film aktarıyordum ya, sinema yani. Bu sefer de sizlere dizi önerisi yapacağım. Bir dizi, bir, bir sinema, bir film. T V olsa orada dizi var. Ekonomi hiç alakası yok. Bu ne yapsak ki? Eğlence mi olsun? Ya serinin adını bulamadım ama öylesine çekiyorum. Şimdi bu videomuzda sizlere tam üç ayrı dizi önerisi yapacağım. Birinci dizi önerisi benim sıklıkla birinci bölümünden beri takip ettiğim ve en son bölümü de doksan üçüncü bölüm olan, hala final yapmamış olan, hala final yapmamış olan ve benim de çok sevdiğim bir dizi olan Çukur dizisi. Eskiden İçeride diye bir dizi vardı. O otuz dokuz bölüm sürüp tadında bırakıp bitmişti. Ama Çukur yaklaşık doksan üç bölümdür devam ediyor. Ve en son bölümü de evde çekildi. Konusu, konusu Yamaç diye bir karakter var. Babası İdris Koçovalı. O tam geçmiş yıllarda, yani dizi başladı şöyle başlıyor. Yamaç diye birisi var. Babasıyla kavga etmiş ve babasıyla kavga etmiş ve evden kaçmış. Sebebini diziyi izlersiniz öğrenirsiniz. Babasının da evde kaçmış ve on yıl sonra o Yamaç, o Yamaç karakterinin abisi ölüyor. Babası kalp krizi geçiriyor ve o Yamaç karakterinin annesi de Yamaç'a geliyor. Yamaç'ın evine geliyor. Tabii o zamanlar Sena diye birisiyle evlenmiş Yamaç Koçovalı. Geliyor ve artık Çukur'una dön. Bir mahalle var, adı da Çukur. Artık Çukur'una dön. Abin öldü. Baban kalp krizi geçirdi. Artık senin gelme vaktin diyor. Bu, bu nasıl desem, bu çatapat dizisi. Şimdi sizlere bir doktor dizisi önereceğim. Benim çok takip etmediğim, en son yirmi sekizinci bölümü yayınlandığı, ya en son yirmi sekizinci bölümün yayınlandığı bir dizi. Adı Mucize Doktor. Türkiye'de bayağı bayağı rekorlar kırdı. Çok şekilde izlendi. Avrupa, Antalya gibi, Avrupa ve Alman, Almanya gibi diğer ülkelerde diğer ülkelerde de yayınlanan, bizde de on beş üzeri reyting alan bir dizi. Ee, o dizinin konusu mu ne? Ali Vefa diye birisi var, otizmli ve otizmli ama doktor olmak istiyor. Çünkü abisi küçükken ölmüş. Ço- çocukların çok küçükken cennete gitmesini istemiyor ve doktor olmak istiyor. Doktor oluyor mu olmuyor mu bunu söylemeyeceğim. Bir şekilde bir şey oluyor. Hatta doktor oluyor diyeyim ya. Doktor oluyor ve e, ve doktorlukta başına gelen hastaları ameliyat ediyor falan filan. Üçüncü dizi önerisi komedi, aşk, dram, değişik bir dizi önerisi. Ve o Dizinin adı Kuzey Yıldızı İlk Aşk. Şimdi Kuzey diye bir karakter var. Sevgilisi evi terk ediyor. Hani Çukur'da Yamaç gibi. Sonra Kuzey'in de üç çocuğu, üç kız çocuğu var. Onlarla beraber köyüne dönüyor. Köyde, köyünde de eski sevgilisi Yıldız diye birisiyle tanışıyor. Birbirleri durmadan kavga ediyorlar. Sonunda barışıyorlar falan filan. Yaklaşık o da yirmi beş yirmi altı bölüm sürdü. Ee, bu kadar. Bay bay. Ee, şimdi bunlardan en sevdiğim dizi Çukur, on üzerinden on puan veriyorum. Mucize Doktor on üzerinden dokuz puan. Kuzey Yıldızı İlk Aşk on üzerinden altı puan veriyorum. Bay bay.